Sevgili arkadaşlar, biliyorum en çok merak ettiğiniz konu, günlerdir tartışılan konu. Silahların devre dışı kalması için bundan sonra ne yapılacak konusu. Bu konunun çeşitli cevapları var tabii ki. Bazıları bizde, bazıları bizde değil, takdir edersiniz ki. Bunu her zaman açıklıkla ifade ettik. Çünkü süreç tarafları açısından daha önce de söylediğimiz gibi kendi ritminde ilerliyor. Ancak biz önemli öznesi olarak sürecin bir kolaylaştırıcılık rolü üstlenmek istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz? Yolu açmak istiyoruz. Bu yol sağlam dayanaklarla yürünebilsin diye. Yıllardır yapmaya çalıştığımız şeyi yapıyoruz. Siyaset konuşsun diyoruz. Farklı fikirler Türkiye'de örgütlenme özgürlüğüne kavuşsun diyoruz. İnsanlar fikirlerini özgürce ifade edebilsinler diyoruz. Halk iradesine saygı duyulsun diyoruz. Seçme seçilme hakkına saygı duyulsun diyoruz. İnsanların tercihlerine saygı duyulsun diyoruz. Herkes için adalet hakkından bahsediyoruz. Hepimiz için barış hakkından bahsediyoruz. Hepimiz için demokrasi hakkından bahsediyoruz. Bizim kolaylaştırıcılık tanımımız tam da böyle bir şey. Ve siyasi partilere yaptığımız çağrının bağlamı da tam da böyle bir yer. O yüzden biz 11 Temmuz'da Süleymaniye'de gerçekleştirilecek 12 Mayıs kongre kararlarına uygun bir şekilde atılacak bu somut adımı izlemek için eş genel başkanlarımız, bileşen partilerimizin eş genel başkanları, eş sözcüleri, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz, milletvekili arkadaşlarımızın bir kısmıyla birlikte DEM Parti heyeti olarak 11 Temmuz'da Süleymaniye'de bir grup PKK'linin katılımıyla gerçekleştirilecek bu ilk adıma, bu tarihi ana tanıklık etmek için orada olacağız. Bunun yalnızca bir tanıklık olmadığını biliyoruz. Tanıklığın çok önemli bir sorumluluk, ciddiyet yüklediğinin de farkındayız. Biz bu olaya, bu meseleye ciddi yaklaşıyoruz ve herkesi zaten ciddiyetle yaklaşmaya davet ediyoruz en başından beri. Yalnızca DEM Parti'nin meselesi olmadığını söylüyoruz. O yüzden şu çağrımızı da yinelemek istiyoruz. Bu tarihi ana, yani silahların tümden devre dışı kalması için atılacak bu somut adıma, kongre kararlarına uygun bir şekilde ve Sayın Öcalan'dan gelen bugünkü mesaja uygun bir şekilde atılacak bu adıma, bu ülkede Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt meselesinin eşit, adil, onurlu ve kalıcı bir şekilde çözülmesi için kendini sorumlu hisseden herkesin aynı hassasiyetle yaklaşmasını temenni ediyoruz.
Bunu bir yenme yenilme, bunu bir tasfiye, bunu bir taviz gibi görmemek, böyle yaklaşmamak ve bu dili, üslubu ve yaklaşımı değiştirmek gerekir. Görüyoruz ki halen sürecin hassasiyetine rağmen bu dil tercih ediliyor. Bu meselenin bu dille çözülemeyeceğini geçen 10 yıllar bize gösterdi. Önümüzdeki 10 yıllarda yeni bir dil, yeni bir yaklaşım, yeni bir üslup ve yeni bir zihniyete ihtiyacımız var.